Hepinize merhaba. Bugün Amerikan Başkanı seçilen Donald Trump'ın nasıl bir strateji izleyeceğini tartışacağız. Zira hem Ukrayna meselesi hem de Orta Doğu'daki savaşın bölgeselleşme riski konusunda yavaş yavaş kabinesini oluşturduğu isimlerin açıklamalarından hareketle bir fikir oluşturabilmeye başladık. Nitekim dünyada zaten bu açıklamalar üzerinden Donald Trump'ın yeni döneminde hangi politikaları izleyeceğini tartışıyor yoğun bir şekilde. Trump ve ekibi seçim kampanyası sırasında biliyorsunuz ilan etmişti. Ukrayna Savaşı'na son vermeye çalışacaklardı. Peki bunu sürdürebilecekler mi? Yoksa Biden'ın inşa ettiği o uzun savaş stratejisi devam mı edecek? Ya da işte İsrail yanlısı isimlerin ağırlıkta olacağı bir kabine inşa ettiği durumu var tabii Trump'ın. Buradan hareketle İsrail-Filistin meselesi ne olacak? Buna yeni Amerikan yönetimi olarak nasıl yaklaşacaklar? Ve tabii asıl en önemlisi Amerika'nın Çin'le rekabeti nasıl yürüyecek? Bu konuda çıtayı biraz daha yükseltecekler mi? Farklı bir yöntem mi izleyecekler? Dünya basını bunları tartışıyor. Biz de bu konudaki fikirlerimizi bugün sizlerle paylaşalım. Ama önce işe Çin'le başlayalım. Çünkü Trump'ın da Biden'ın da Amerika'nın temel derdi de büyümekte olan, gelişmekte olan Çin. Çin'i nasıl durdurabiliriz? Bu Amerika'nın uzun süredir kafa yorduğu bir mesele. Dolayısıyla Çin esas olduğu için önce Çin'in bu konudaki son mesajlarına bir bakalım. Zira Topal Ördek Biden, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le son görüşmesini yaptı. Nerede? Peru'da Asya Ekonomik İşbirliği APEC zirvesinde Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bir araya geldi. Çok önemli görüşmeydi. Zira çok önemli mesajlar vardı. Xi Jinping'in 3 mesajı vardı. Neydi onlar? Bir, dedi ki Tukidides tuzağı tarihsel olarak kaçınılmaz değil. 2, yeni bir soğuk savaş yapılmamalı çünkü kazanılamaz. 3 ve en önemlisinde şunu söyledi. Çin'i çevrelemek akılsızcadır. Kabul edilemez ve başarısızlığa mahkumdur. Kuşkusuz bu mesaj Topal Ördek Biden'dan çok 20 Ocak 2025'ten itibaren Beyaz Saray'a oturacak olan elbette Donald Trump'aydı. Şimdi gelelim Donald Trump'ın stratejisinin ne olacağına, hangi politikaları izleyeceğine. Dediğimiz gibi esas mesele Amerika açısından Çin. Başkanlığının ilk döneminde de anımsayacaksınız Çin'e TicaretSavaşı başlatmıştı Donald Trump. Yeni dönemde de Çin'le mücadele stratejisini elbette izleyeceğini öngörebiliriz. Ama bu mücadelenin nasıl olacağı, işte rekabetle sınırlı mı kalacağı, işte Biden'ın sürdürdüğü mücadelenin ticaret savaşını bir parça daha devam ettirmişti. Onun çıtasını yükseltip yükseltmeyeceği ya da Çin'i çevrelemek üzere inşa edilmekte olan ikili, üçlü, dörtlü bir takım müttefikler Stratejisi var biliyorsunuz Amerika'nın. Bunu devam ettirip ettirmeyeceği, geliştirip geliştirmeyeceği, bu halkaları birleştirip birleştirmeyeceği tartışılıyor. Bunu tabii elbette en net olarak Trump oturduğunda koltuğa ve bir süre sonra ulusal güvenlik stratejisini ilan ettiğinde daha net anlayacağız. Ama hem Trump'ın ilk dönemine bakarak hem de seçim sürecinde söylediklerine dikkate alarak ama hem de daha önemlisi, çünkü orada bir devamlılık var, Washington'un NATO belgelerine dahil ettiği ifadeleri anımsayarak baştan şunu söyleyebiliriz. Donald Trump döneminde Amerika Asya Pasifik'e daha fazla odaklanacak. Biden dönemine göre daha fazla odaklanacak. Bunun için de tabii iki temel konuyu çözmesi gerekiyor. Nedir o konular? Bir, RusyaUkraynaSavaşı var. İki, İsrail-Filistin meselesi. İsrail'in Filistin'e daha doğru bir ifadeyle soykırımı var. Bu konuların hafiflemesi gerekiyor ki Donald Trump ana meselesi olan Çin'e odaklanabilsin. Şimdi işe Orta Doğu'dan başlayalım. Peki Orta Doğu'da ne yapacak? Orta Doğu'da mevcut durumu Trump'ın ilk döneminde anımsayın İbrahim Anlaşmaları başlatmıştı. Şimdi bu İbrahim Anlaşmaları tabii 7 Ekim Aksa Tufanı ile rafa kalkmış oldu. Trump'ın bu İbrahim Anlaşmalarını yeniden canlandırmak istediği ortada. Şimdi mevcut durumu, yani İsrail'in bu soykırım, savaşı bölgeselleştirme riski taşıyan proje politikalarını İbrahim Anlaşmalarını yeniden canlandırmaya bir dayanak olarak kullanmaya çalışacak Trump. Birincisi bu, bunu söyleyelim. İkincisi, Trump tabii Filistin sorununa iki devletli çözüm dayatılmış durumda şu anda. Bunu dünyanın çok büyük bir kısmı kabul etmiş durumda. Ama Trump Filistin sorununa bu iki devletli çözüm meselesini biraz o basıncı azaltmak, mümkünse rafa kaldırmak için onun yerine bir Arap-İsrail normalleşmesi zemininde çözüm dayatmaya çalışacak. Ve üçüncüsü de Trump geçen dönemden farklı olarak bu kez İran'ı sistem içine çekme yolu arayabilir. Böyle bir ihtimal var. ElonMusk gibi bir ismin her ne kadar sonradan yalanlandıysa da New York Times yazdı biliyorsunuz. Elon Musk'ın İranlı yetkililerle yaptığı görüşmeler var. Ha bu arada tabii Elon Musk'a resmi görev de vermiş oldu Trump. ElonMusk tabii Çin'le, Rusya'yla hatta İran'la ilişkileri var. Bu nedenle Trump'ın onu yeni dönemde bir nevi özel elçi gibi kullanabilmesi de öngörülebilir. Bunu da belirtelim. Şimdi gelelim diğer meseleye. Seçim vaadi olarak da ifade ettiği Ukrayna Savaşı'nı sona erdirme hedefine. Trump, Çin ve Asya Pasifik'e odaklanabilmek için elbette bu Rusya-Ukrayna meselesini çözmesi gerekiyor. Bunu istediğinde zaten söyledi.
Seçim süreci boyunca kazanması halinde bu savaşa son vereceğini söyledi. Kazandıktan sonra da aynı vaadini tekrarladı. Şimdi bunu yapabilmesi için elbette Trump'ın öncelikle bu savaştan nemalanan ekonomik sınıfları, askeri endüstriyi, enerji şirketlerini onlarla bir nevi çarpışması gerekiyor. Bu o kadar kolay olmayacak, onu baştan söyleyelim. Ve tabii onlarla çarpışması demek aynı zamanda Biden'ın inşa ettiği uzun savaş stratejisinin de çöpe atılması demek. Şimdi bakın burada bir parantez açalım. Bugün çok önemli bir gelişme oldu. Topal ördek durumunda, hani topal ördek Amerika'da bir siyasi terminoloji, hani yeni başkan seçildi ama yeni başkan seçilene kadar işte bir ayağı topal durumda olan bir ördek durumuna düşüyor eski başkan. Ne yaptı biliyor musunuz eski başkan? Yeni bir politika izliyor ve kendi uzun savaş stratejisini sürdürebilmek için böyle bir son dakika golü belki de Trump'ın barış masası kurma girişimine füzeleri, Ukrayna'ya verdiği füzeleri Rusya topraklarına atabilmesini onay verdi. Daha düne kadar buna onay vermiyordu çünkü bu savaşı daha da büyütebilecek ve bir NATO-Rusya çatışmasına dönüşebilecek riskler taşıyordu. Bu nedenle onay vermemişti. Şimdi Trump seçildi. Ukrayna'da barış masası kurulması durumu var ve bir son dakika olarak Biden böyle bir kazık attı ve Ukrayna'ya verdikleri o taktik füzeleri Rusya topraklarında kullanabilir dedi. Bunu bir nevi Ukrayna'da barış masası kurulma girişimine sabotaj olarak da değerlendirebiliriz. Dolayısıyla Trump savaşı eğer bitirmek istiyorsa hakikaten mücadele edeceği çok şey var. Şimdi tabii Trump ve ekibi Çin-Rusya işbirliğini aslında çünkü derinleşen bir işbirliği, bunun zeminini ortadan kaldırmaya çalışıyor ve Çin'in yalnız kalmasını istiyor. Yalnız bir Çin'le daha iyi mücadele edilebilmesi Trump'ın daha önceki dönem politikasında da stratejisinde de zaten ifade ettiği bir durumdu. Bu yalnızlaşmayı sağlayabilmek için de Çin-Rusya işbirliğinin zeminini yumuşatmak istiyor. Deyim yerindeyse bu savaşı bitirerek de Rusya'yı biraz böyle Batı ile ilişkilerini normalleştiren bir noktaya çekmeye çalışacak gibi görünüyor. Şimdi burada bir önemli ayrıntı daha var. Savaşın bir an önce bitmesini isteyen bir merkez daha var. Neresi? Almanya. Çünkü Alman sermayesi büyük rahatsızlık duyduğunu defalarca konuştuk. Nedir o rahatsızlık? Ucuz enerjiden oldular. Amerika'nın pahalı enerjisini almak zorunda kaldılar ve Alman ekonomisi daraldı, küçülüyor ve Alman sermayesi bundan rahatsız. Alman ekonomisinin küçülmesi Berlin'de de hükümet krizine yol açtı. Yeni hükümet formülü var, hatta erken seçim tartışmaları var. Tam da bu sürecin içerisinde Almanya Başbakanı Olaf Scholz 2 yıl aradan sonra Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi yaptı biliyorsunuz geçen hafta, çok çok önemli. Ve Avrupa'da başka ülkelerin de Ukrayna'da barış masasının kurulmasının zamanının geldiğini düşündüğünü önemli belirtelim. Ve bitirirken bir başka önemli gelişmeyi daha aktaralım. Tam da bu süreçte Amerikan Savunma Bakanı, yani Pentagon şefi Lloyd Austin bir nevi yeni döneme işaret eder nitelikte bir mesaj açıkladı. Bunu altını çizerek not etmeliyiz. Şöyle dedi: Orta Doğu'daki gerilimi azaltmamız ve Ukrayna'da geçişe giden yolu bulmamız gerekiyor. Bu çatışma bir noktada bir tür müzakereyle sona erecek. Evet, görünen o ki Trump ana stratejisi Çin'e odaklanmak, Çin'e odaklanabilmek için de Avrupa'daki Ukrayna meselesini ve Orta Doğu'daki İsrail-Filistin meselesini bir parça hafifletmek istiyor. Ama Ukrayna meselesinde de mevcut Amerikan yönetiminin ve onun çıkarlarını savunduğu askeri endüstri, enerji şirketleri gibi yapılarında uzun savaşı istediğini, dolayısıyla Trump'ın önünde Amerika'da bu meseleleri çözebilmesi için çok ciddi bir iç mücadele vermesi gerektiği görülen bir sürece girmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki günlerde zaten bu konuları daha da detaylı artık politikalar ortaya çıkmaya başladıkça konuşacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.